Engellerle ilgili anayasada özel bir düzenleme var. Devlet sakatların korunmasını ve toplum hayatına intibaklarını sağlayıcı tedbirler alır diyor. Alabilir değil, alır diyor, alacak diyor. Parlamento zaman zaman gelen yasa taslakları veya teklifleriyle ilgili görüşlerini beyan ediyor. Bütün engelli kardeşlerim de biliyor ki binlerce engelli kadrosu şu anda boş. O kadroları da Allah nasip eder iktidar olduğumuzda göreceksiniz. Bütün engellilere hakkaniyetli adalet ölçüsü içinde kadrolarını teslim edeceğiz. Şu anda devlet yönetilmiyor. Güçler aslında siyasi otoriteye yön veriyor. Bu güçlerin bazıları uyuşturucu baronları. Bazıları dolar baronları. Bazıları tefeci baronları. Bunlar yön veriyorlar. Benim ne kadar doğruları söylediğimi bütün milletin bilmesini isterim. Adalet, devleti ekonomik bağlamda sağlıklı yönetmek istiyorsanız ekonomide de adalet olması lazım. Gencecik evlatlarımız evleniyor. Anneler babalar büyük bir umutla düğünlerini yapıyorlar. İkisi de işsiz. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Evi bırakıp anne ve babanın yanına geliyorlar. İnsanları da bu hale getirdiler. SODEV'in bir anketi var. Soruyorlar. Türkiye iyiye gidiyor mu, kötüye gidiyor mu diye. Nereye gidiyor Türkiye ekonomik olarak? İyiye gidiyor diyenlerin oranı yüzde on nokta sekiz. Demek ki bu toplumun yüzde doksanı ekonomi kötüye gidiyor diyor. Bakın yirmi Aralık gecesi malum dolarda ciddi bir düşüş oldu. Birileri on sekiz liradan dolarını bozdurdu. İki gün sonra gitti on üç liradan dolar satın aldı. Milyarlarca lira para kazandılar. Milyon demiyorum bakın. Milyarlarca lira para kazandı bazıları. Dedi ki bunu araştıralım mecliste. Kim parayı kazandı? Kim kaybetti? AK Parti'nin ve M H P'nin milletvekilleri hayır bunu araştırmayın dediler. Buradan açıkça milletime şikayet ediyorum. Hem hak diyecekler, hukuk diyecekler. seksen dört milyon insan soyuluyor. Ya kim soydu bunu? Bu devleti kim soydu? Araştıralım. Hayır araştırmayın, dokunmayın buna diyorlar.